2019 yılı gibi çok iyi geçen bir sezonun ardından yaşadığımız iki kötü sezon bizi açıkçası 2022 yılına biraz farklı umutlarla sokmuştu. 2022 yılı 2019'un gerisinde ama diğer tüm dünyadaki turizmdeki rakiplerimize kıyasla çok iyi geçirdik diyebiliriz. Özellikle Antalya'da yaklaşık 13 milyon 500 bin kişiye yakın bir turist ağırlama şansımız oldu. Yeni yıla hazırlanıyoruz. Bu hazırlandığımız dönemde de aslında kış doluluklarımız açık olan otellerimizde çok kötü değil. Özellikle Antalya'da otellerimizin sadece %30'u açık kalabildi kış dönemlerinde. Tabii ki pandemi döneminde bu daha kötü bir orandı. Fakat 2023 yılında umutla bakabilmemiz için bu kışı iyi atlatmamız lazım. Özellikle istihdamın devamlılığı açısından kışın Antalya'da sürdürülebilir olması ve devamlılığının olması çok önemli bizim için. Şu anda kötü gitmiyoruz ama beklentimiz bunun da biraz daha üzerinde. Alternatif turizm dediğimiz deniz, kum, güneşin dışındaki turizm şekilleri, özellikle toplantı turizmi, kongre turizmi ve futbol, spor turizmi, golf turizmi bir parça sistemi ivmeleyecek. Ocak, Şubat, Mart aylarında da dediğim gibi spor turizminden ve toplantı turizminden bir parça katkı alacağımızı düşünüyorum Antalya'da. 2023 yılına baktığımızda da 2023 yılının ilk rezervasyonlarında şu anda daha iyi görüyorum ama bir durağan döneme denk geldik. Şu anda Avrupa'da tatil dönemi. Dolayısıyla rezervasyonlarda bir parça bir durgunluk var diyebiliriz. Açık olan otellerimiz özellikle İngiltere, Rusya'dan çok az, Almanya ve Benelux ülkelerinden çok yoğun bir rağbet gördü. Dolayısıyla açık olan otellerde %80 üzerinde bir doluluk yakalandı diyebiliriz. Ama dediğim gibi açık otel sayısının oranı düşük olduğu için şu anda bu yüksek doluluk gayet normal. 24 Aralık'ı atlattık ama 31 Aralık için de aslında yurt içi pazardan da bir tercih edilme durumumuz var. Dolayısıyla kış kayak tatili dışında yine Antalya'yı seven yurt içi pazar profili de tekrardan Antalya'yı tercih edecektir diyebiliriz. Ama burada özellikle İngiltere ve Almanya'dan yoğun bir ilgi görüyoruz yılbaşı dönemi için. Polonya'dan çok yoğun bir ilgi görüyoruz. Bu sene İngiltere pazarı da ilk defa 1 milyon kişiyi geçti Antalya için. Bu da bizim için çok olumlu ve geleceğe yönelik umut verici. Antalya içerisinde sanatçılı oteller var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sanatçılı oteller var. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında aslında yurt içi pazar profili, yani Türkler sanatçılı otelleri daha fazla tercih ediyorlar. Ama dinlenmeye gelen, işte otelin spa, fitness center gibi, kapalı havuz gibi imkanlarından yararlanmaya gelen misafirlerimiz de var. Bizim asıl hedefimiz 2019 rakamı olan 16 milyonu yakalamak. Ben 2023 yılında da 15 milyon üzerinde bir turist kafilesini Antalya'da ağırlayacağımızı düşünüyorum.
Baba dur.